Oraya gitme demedim mi sana? Seni yalnız ben tanırım demedim mi? Demedim mi? Bu yokluk yurdunda hayat çeşmesi benim. Bir gün, bir gün kızsan bana, alsan başını, yüz bin yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim demedim mi? Demedim mi? Demedim mi şu görünene razı olma? Demedim mi sana yaraşır otağı kuran benim aslında? Onu süsleyen, bezeyen benim demedim mi?
Var zarım var, değme felek, değme değme telime benim.
Ben bir denizim.
Değme felek,
Ben bir denizim demedim mi sana? Sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi o kuru yerlere gitme sakın? Senin duru denizin benim demedim mi?
Değme felek, değme.
Kuşlar gibi tuzağa gitme demedim mi? Demedim mi senin uçmanı sağlayan benim? Senin kolun kanadın benim demedim mi? Demedim mi? Demedim mi yolunu vururlar senin? Demedim mi soğuturlar seni? Oysa senin ateşin benim, sıcaklığın benim demedim mi?
Lokman hekim gelse dost dost
Türlü şeyler derler sana demedim mi? Kötü huylar edinirsin demedim mi?
dost dost
Ölmezlik kaynağını kaybedersin demedim mi?
Ne köşkümü koydu dost
Yani, yani beni kaybedersin demedim mi? Söyle, söyle bunları sana demedim mi?
Değme felek, değme değme dalıma.